Bayrağı atmışlar ya. Sen asıl asıl.
Geliyor.
Geliyor şu an. Bunu da karşıya al. Diğer tarafa doğru da.
Tamam. Bir daha bakayım oraya.
Tamam.
Nasıl aldınız mı?
Şöyle gel.
İki, üç. Mustafa Soyum onu bana H D atarsın olur mu?
Ercan.
Kenardan köşeden kurtar köşeden.
Bağla onu da. Karşıdan bağla direkt.
Haydi. Haydi. Çabuk geçin. Haydi. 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 Oraya oraya.
Olabilir bilmiyorum. Şimdi alttan. Çuval içinde herhalde. Öyle mi attılar acaba?
Müdür Bey nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dünya Çevre Haftası dolayısıyla üç yıldır yaptığımız bir etkinliği bugün tekrar gerçekleştirdik Amasra'mızda. Denizlerimizdeki kirliliğe dikkat çekmek ve vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi kirlilik konusunda, çevremizi temiz tutma konusunda bilinçlendirmek amacıyla Amasra'mızdayız. Arkamızda da kısa bir süre içerisinde sahil güvenlik e, dalgıç ekibimizin bulduğu maalesef denizlerimizi kirleten bir takım e, lastik, camlar e, var. Maalesef üzülüyoruz bunları gördüğümüzde de. Çevremizi temiz tutmamız gerektiğini, bunun bilincinin de aslında çocuk yaşlardan itibaren başlatılması gerektiğini bugün burada sevgili çocuklarımızla birlikte de anlatmak istedik.
Onlar da büyüklerimize de arkadaşlarına da mesaj vermek için buradalar. Hepsine de katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kirli bir dünyaya ne diyoruz çocuklar? Hayır diyoruz, değil mi? Ne yapmamız gerekiyor? Çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Denizlerimizi temiz tutmamız gerekiyor. Gelecek nesillere sağlıklı, temiz bir dünya bırakmak için hep birlikte sorumluluklarımızı yerine getirmemiz lazım. İşte uyarıyoruz, söylüyoruz. Vatandaşlarımıza defalarca anlattık. Maalesef
Geçen sene, geçen yıl bu ayakları kaç defa çıkardı?
kötü bir manzara. Yani hepimizin sağ